Los Angeles Hayvanat Bahçesi, Kaliforniya'da geleneksel bir Cadılar Bayramı kutlaması olan Boo'nun dönüşüyle Ekim ayında coşacak. Bu seneki etkinlikte Cadılar Bayramı dekorasyonları, soyu tükenmiş hayvan türlerinin korumaya odaklanan bir mezarlık ve hayvanat bahçesinin en ürkütücü sürüngenlerinden bazıları yer alıyor. Hafta sonları ziyaretçilerin tüyler ürpertici el işlerini bulmaları ve hayvanları bal kabağıyla beslemeleri bekleniyor. Ekim ayının son iki hafta sonu boyunca "Oyun mu şeker mi" şekerleme istasyonları da hayvanat bahçesinin çeşitli yerlerine dağılmış olacak. Los Angeles Hayvanat Bahçesi Kovid-19'un yayılmasına bir müdahale olarak 2020 yılının Mart ayında kapanmış, Ağustos ayında yeniden açılmıştı. Hayvanat bahçesi Kovid-19 vakalarındaki artışın ardından Aralık 2020'de yeniden kapanmış, Şubat 2021'de yeniden halka açılmıştı.